Sait Alp mantarlara bak kocaman ha. Oo. Orada ne var? Ha, gelincik var.
Tamam. Hı?
Bak gelincik çiçeği var. Aa. Gelincik. Ay ne güzel.
Bu mu?
Evet. Gel şanslıya da bakalım.
Şanslı.
Şanslı neredesin şanslı? Aa, yemek kabı bak burada. Yemek kabı burada ama şanslı yok. Şu taraflara bakalım gel.
Şanslı meme kabını burada bırakmış gitmişti.
Evet.
Önümdeydi.
Evine bakalım mı?
Hı?
Şanslı'nın evine gidelim de bakalım gel.
Hı? Oradan mı şanslı yoksa?
Bir de evine bakalım gel. Şuradan gidiyoruz gel. Beni takip et. Buradan. Evet, buradan çıkıyoruz.
Şanslı.
Direkt gidiyoruz. Direkt yürü yürü yürü.
Şanslı. Neden gelmişler? Gelmiyor saat oraya doğru. Sonra göremiyorum.
Ya şanslı neredesin ya? Bak şanslı'nın evine geldik. Bak bakalım orada mı?
Burada değil ki. Evinde de gitmiş.
Yok mu evinde?
Evet yok.
Allah Allah. Bu nerede ya? Bir de şu tarafa bakalım. Gel şuradan gidelim yine.
Yok.
Buradan gidelim mi?
Pek yok.
Arkadaşların yanına gitti herhalde oyun oynamaya. Önüne bak, düşeceksin.
Aralarına gittiler. Arkadaşlarının da bir şey yapacak.
Sait Alp burada da mı mantar var la? Bakalım mı?
Aha.
Gel. Şuraya da şurada. Vallahi burada da mantar var, hem de dolu. Aa, dolu mantar var.
Köpek maması.
Evet. Mantarlara bak. Vay be.